Hayat bazen bize zorlu yollar sunar. Ama her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zorlukları kolay kılan, imkansızlıkların karşısında ışık, susuzluğun karşısında pınar olan Türkiye Diyanet Vakfı, geleceğin liderlerini yetiştirmek ve onlara destek olmak için burada. Eğitime yapılan yatırımların geleceğe yatırım olduğunun bilinciyle eğitim alanındaki çalışmalarımıza öncelik veriyor, bu doğrultuda kadim medeniyet mirasımızı idrak etmiş, Müslüman derdiyle dertlenen, alanında uzman, kalpleri insan, vatan ve ümmet sevgisiyle dolu nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu memleketin evlatlarının hayallerini gerçeğe dönüştürmelerine yardımcı oluyoruz. Çünkü biliyoruz ki eğitimle değişir dünya. Kendine yeni bir dünya kurmaya niyet edenlerin, kendini gerçekleştirmeye gayret edenlerin eğitim hayatı bitmez. Hayatını öğrenmeye hasredenlere Türkiye Diyanet Vakfı olarak bu süreçte her anlamda destek oluyoruz. Medeniyetimizin her bir ferdi, güzide ülkemizin geleceğinin şekillenmesinde kilit bir rol oynar. Bu medeniyetin geleceğini en sağlam şekilde kurmak gayesiyle her öğrencimizin potansiyelini fark edip en iyi hallerine dönüşmeleri için çaba sarf ediyoruz. Eğitime verilen emeğin beşeriyete takdim edilen en büyük hizmet olduğu idrakıyla dokunduğumuz her gencin hayatında silinmez izler bırakmayı amaçlıyoruz. Ülkemizde her düzeyde yürüttüğümüz eğitim ve kültür faaliyetleri programlarımız kapsamında İlahiyat Akademi Programı, Özel Destek Akademi Programı, Lisansüstü İlahiyat Akademi Programı, Hafızlık Proje Okulları Burs Programı ve Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi Yurt İçi Burs Programı'yla birçok ilimizde binlerce öğrencimizle yürüyoruz. İlahiyat Akademi Programı'yla İlahiyat ve İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim gören öğrencilerin mesleki hedeflerini gerçekleştirmelerine, ilimde ruhsat sahibi, varlığa hikmet nazarıyla bakan bir zümrenin yetişmesine maddi manevi destek olmayı amaç ediniyoruz. Bu amaçla 29 ilde 39 farklı üniversitede 753 öğrencinin eğitimine destek oluyoruz. Başta tıp, mimarlık, mühendislik, hukuk ve eğitim bölümlerinde öğrenim gören öğrencilere mesleki hedeflerini gerçekleştirmek ve çalışkanlık, azim, bilgi ve sorumluluk ile medeniyetimizi yüceltmek amacıyla 16 ilde 55 üniversitede 400 öğrencimizi Özel Destek Akademi Programı'yla destekliyoruz. İlahiyat ve İslami ilimler alanında nitelikli akademisyen yetişmesine katkı sağlamak, yüksek lisans ve doktora düzeyinde eğitim gören öğrencilere maddi manevi destek olmak amacıyla 5 ilde ve 11 farklı üniversitede lisansüstü İlahiyat Akademi Programı kapsamında geleceğin nitelikli akademisyenlerini yetiştiriyoruz.
Kur'an-ı Kerim hafızlığını tamamlayarak orta öğretime başlayan öğrencilerin eğitim hayatı boyunca hafızlıklarını koruması, başta ilahiyat fakülteleri olmak üzere yüksek öğretime hazırlanması ve mesleki yeterlilik kazanmaları için 7 il ve 9 okulda Hafızlık Proje Okulları Burs Programı kapsamında yüzlerce öğrencimize burs imkanı tanıyoruz. Burs programlarımızın yanı sıra destek programlarımızla yurt içi barınma destek programı kapsamında 10 ilde öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ayrıca ülkemizde 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen ve 17 ili etkisi altına alan depremden etkilenen binlerce öğrenciye yönelik çeşitli kalemlerde eğitim yardımları yapılmıştır. Türkiye Diyanet Vakfı olarak hep birlikte aydınlık yarınlar için çalışıyor, ilim cevherinin kadrini bilen, hakikatin peşinde koşan gençler yetiştirmek şiarıyla yolumuza devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki eğitimle değişir dünya.